Anamın adı Elvan'mış. Babam Celal Ağa.
Geçmişte seninle bir konuşmamız olmuştu. Ben kaderimi tayin edemem demiştim sana. Ağalar beyler karşısında olana razı gelmek gerek demiştim. Aylarca, yıllarca bu mecburiyetle yaşadım. Hata etmişim.
Keşke Celal aramıza girmeseydi. İstemedim. Ailemi katleden, aşkımızı mahveden adamı istemedim Ahmet. Ahmet. Ben hep seni sevdim. Bir tek seni sevdim. Seni bekledim.
Kara Ağaç Destanı final bölümüyle Cuma günü TRT 1'de.